Şiddet konusuna girmek istiyorum. Yani bir erkek kadına şiddet uygulaması duygusal kontrolsüzlüğün göstergesidir. Maskülen bir erkek, stoik bir erkek kadına şiddet uygulamaz. Zaten gücünün farkındadır. Kadına bağırmaz bile. Şiddet de uygulamaz. Ama duygusal otokontrolü olmayan erkeklerde genelde şiddet eğilimi olabilir. O da daha çok düşük değer erkeklerde, düşük değer betalarda olabilir. Ya da çok kriminal alfalarda olabilir. Bu yanlış çizgide olan kriminal alfalar. Bunlarda belki olabilir ama genelde düşük değer duygusal kontrolsüzlüğü olan, otokontrolü olmayan erkekler tarafından olur. Maskülenliği, maskülen gücü şiddetle karıştırmayın. Yani şiddet maskülen alfa bir adama yakışmaz. Yani çünkü kendinden güçsüz bir varlığa bir alfa, bir maskülen zaten zarar veremez. Vermez. Güdüsel olarak duygusal kontrolü olmayan duygusal erkeklerde olabilir. Çünkü maskülen erkekler zaten duygusal değil. Duygulu, duyguları var ama duygusal değil. Kadın gibi değil.